Bir cümle geçmişlerin ruhlarını şad eyle. Onları da bu Kur'an ziyafetinden haberdar ve hissedar eyle. Ya Rab, senden istiyor ve diliyoruz. Bizler de bu hal ile hallendiğimizde arkamızdan Kur'an okuyacak, bizleri hayırla yad edecek, gelip kabrimiz başında ziyaret edecek nesiller yetiştirmeyi cümlemize nasip eyle. Cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Ya Rabbel Alemin, Tektaş ailesine bir daha böyle acı günler yaşatma Allah'ım. Ya Rab, sıralı ölümler cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, civarımızda metfun bulunan mümin ve müminatın ruhlarına da hediye eyliyoruz, haberdar eyle. Cümle geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle. Bu Kur'an ziyafetinden hepsini haberdar ve hissedar eyle. Ya Rabbel Alemin. Yine Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan ecir ve sevabı Ozan Ercin kardeşimizin de ruhuna hediye eyliyoruz, haberdar eyle. Mustafa Başdemir Beyefendinin ruhuna da hediye eyledik, haberdar ve hissedar eyle. Ya Rabbi, yine içimizden geçip de unuttuğumuz, hatırlayamadığımız bütün geçmişlerimizin ruhlarına da ayrı ayrı hediye eyliyoruz, haberdar eyle. Ruhlarını şad eyle, mekanlarını cennet eyle. Cümlemizi Peygamber Efendimizin liva hamd sancağı altında